Eğer araç kullanmayı sağlıklı bir biçimde öğrenmediyseniz kazalar kaçınılmaz oluyor. İşte doğru araç kullanmayı öğrenebileceğiniz bir sürücü kursuna gidiyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Van'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Özel Kampüs İş Makineleri Eğitim ve Operatörlük Kursu'ndan seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahiplerimizden Sayın Lütfü Çoktu Beyefendi bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletme ve verdikleri hizmetlerle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar Lütfü Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Sefalar getirdiniz.
Efendim öncelikle bizleri ağırladınız. Bizlere değerli bilgilerinizi paylaşmak için zaman ayırdınız. Size çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Şimdi işletmenizde verdiğiniz hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebebiniz ve hizmet kaliteniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağız.
Evet.
Ancak ben öncelikle değerli izleyicilerimizi sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Sayın Lütfü Çoktu kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Evet. Lütfü Çoktu, bin dokuz yüz altmış beş Van doğumlu. Aslen Vanlıyım. sekiz yıldır bu sektörde hizmet veriyoruz.
Sektördesiniz.
Evet.
Yani iki bin yaklaşık dokuz yılından beri bu sektörün içindesiniz ve burada verilen hizmetleri biraz açalım öncelikle.
dokuzda. Evet. Evet.
Size gelen konuklarımız sizden ne tür hizmetler almaktalar?
Bizimki iş makineleri operatörlük kursu. Yani e, kısa bir şeyle eğit, e, G sınıfı ehliyet.
G sınıfı ehliyetin tamamını, iş makinelerinin tamamını ehliyet verebilmektesiniz.
Evet. E, evet. İş makine eğitim eğitimini vermekte ve e, operatör yetiştirmekteyiz.
Şimdi biraz konumla da ilgili bilgiler verelim değerli izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmektesiniz?
Şimdi bizim e, eğitim alanımız iki bin beş yüz metrekare.
Hı hı.
yedi tane araç şartımız var. İşte evet.
Ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı efendim?
Evet. Evet, sekiz kişi.
sekiz, uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadro ile çalışıyorsunuz.
Evet. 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 Evet.
Lütfü Hocam, size gelen konuklarınız, adaylarınız özellikle nerelerden gelmekte biliyorum, sadece Van'la sınırlı değil.
Evet, e, iş makineleri operatör kursları yani normal sürücü kursları gibi değil. Hı hı. Dolayısıyla her ilde yok. Yani talep bakımından fazla olmadığı için şu an e, on il etrafımızdaki on tane il bize bakmakta yani.
Van'la birlikte çevremizde bulunan on tane ile de bu hizmeti verebilmekteyiz.
Evet. on, on il, evet. Hizmet veriyoruz, evet.
Yani oralardan gelen misafirlerimiz de sizden bu hizmeti alabilmekteler.
Evet, evet. Yani Siirt, Batman'dan e, Ardahan, Kars, Hakkari böyle çevre iller.
O bu bölgelerin tamamına hizmet verebiliyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Şimdi biraz evvel söylediğiniz yedi tane özellikle iş makinesiyle hizmet veriyoruz ve bunların tamamının ehliyetlerini de buradan kazanan arkadaşlarımıza özellikle sertifikalarını veriyoruz.
Evet. Evet.
Onların da iş makinelerinin ehliyetini alıp kendilerine iş imkanı buluyorlar.
Tabii ki, tabii ki.
Bundan da ekmek yiyorlar.
Evet, istihdama katkı sağlıyoruz yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Hem bölgede bundan ekmek yiyip ellerine ekmek götürebilme imkanı sağlıyorsunuz insanlara.
Evet.
Hem de sadece kendi bölgelerinde değil, inşaat sektörüne, tarım sektörüne ve iş makinalarında yapılabilecek her türlü hizmette de o sektörlere katkıları oluyor insanların.
Evet. Tabii ki, tabii ki. Evet, doğrudur.
Başarılı bir iş, sizi kutlamak istiyorum.
Evet.
Şimdi şu an baktığımızda sektörde yaklaşık iki bin dokuz yılından beri varız dedik ve sektörün en iyilerinden birisiniz.
Teşekkür ederim. Evet, onu iddia ediyoruz yani.
Evet, evet. Başarı oranınızda biz sizinle yaptığımız özel sohbette de söylediniz. yüzde doksan üzerinde başarı oranınız var.
Evet.
Bu böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü on ile özellikle hizmet veriyorsunuz. Evet. Diğer illerden gelen insanların tekrar tekrar gelip gitmelerini önleyici bir şey olarak evet. son derece kaliteli hizmet veriyorsunuz. Evet. Profesyonel kadroyla çalışıyorsunuz.
Tamam.
Gerçekten onları kısa zamanda eğitip, öğretip, yetiştirip başarılı olmasını sağlıyorsunuz.
Evet.
Bu sizin kesinlikle başarılı olmaları aynı zamanda sizin başarılı olmanız anlamına da geliyor.
İş, iş sektörüne kazandırıyoruz. Yani çünkü evet, doğrudur.
Şimdi bu baktığımızda bugünlerde sektörün en iyilerinden birisiniz ve bölgede zaten teksiniz. İkinci bir e, özellikle işletme belki sizin başarı oranınızdan çekinerek de açmıyor olabilir. Özellikle ileriye yönelik plan projeniz neler diye sormak istiyorum. Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Yok, zaten var, bir tane var aslında bu sektörden ama hani e, biz bu konuda daha iddialıyız.
Hı hı.
Yani o iddia ediyoruz.
İşte biraz evvel söylediğim özellikle başarı oranınızdan dolayı tercih ediliyorsunuz.
Evet. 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 Evet, tercih ediyoruz.
Bir ikincisi ya da bundan sonrası için belki e, o iş yeri açma ya da cesaret özellikle gösterme imkanları olmuyor.
Evet.
Sizin çekinerek sizden, çünkü çok başarılısınız.
Yok. Evet.
Yıllara dayalı tecrübeniz, profesyonel kadronuz, taahhütleri zamanda yerine getirmek, insan diyaloglarınız, araç parkurunuz, bunlar sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz olduğunu biliyorum.
Evet. Evet. Aynen. Evet, doğrudur.
Önümüzdeki yıllara baktığımızda neler yapmayı planlıyorsunuz hocam?
Valla e, hedefimiz şu an yedi makine. E, tabii taleplere göre bunu on beş makineye çıkartmak. Çünkü e, iş makinesi sektörü yüz beş çeşit. Daha da gittikçe e, makineleştikçe bu daha artıyor.
Kesinlikle. Sayılar artıyor.
Tabii buna yetişmemiz mümkün değil. Çok büyük e, paralar, evet, güç istiyor.
Çok güç istiyor bununla ilgili. Büyük sermaye ve büyük güç istiyor.
Ama e, bölgenin talebine göre e, şu an aklımızda e, on beş makineye çıkartmak yani.
Şimdi özellikle siz makineleri tercih ederken bölgede kullanılabilecek ya da taleplerin ağırlıklı olduğu, yoğunluk olduğu, arz talep meselesi yoğunluklu olduğu e, makineleri tercih ediyorsunuz.
İnşallah. Evet. Talebe göre. Arz talep yani. Arz talep. Evet.
Onlarla evet. özellikle eğitimler veriyorsunuz ve onların belgelerini özellikle gelen konuklarımıza sağlıyorsunuz.
Evet.
Şimdi önümüzdeki yıllara baktığımızda bu sayıyı arttırmak ilk hedefiniz.
Evet.
Daha fazla insana hitap etmek, bünyenize daha fazla insan çalıştırmak gibi projeleriniz var ama gördüğüm kadarıyla en önemli özellikle e, şu an olmazsa olmazınız müşteri memnuniyeti.
Evet. Elbette.
Buraya gelen değerli konuklarımızın sizden duyduğu memnuniyeti devam ettirebilmek için verdiğiniz hizmetin kalitesinden asla ödün vermemek ilk projeniz diyebiliriz.
Aynen. Evet.
Şimdi biraz evvel söylediniz, on ilden bize gelen konuklarımız var.
Evet, tabii ki.
Bu şekilde bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden bir talep gelmesi durumunda size ulaşabilecekleri mail adresleri, web adresleri ve telefonları bizlerle de paylaşır mısınız lütfen?
Tabii ki. Telefon numaramız e, G S M olarak beş yüz kırk iki dört yüz altmış iki sıfır bir yetmiş üç. E, e-mail olarak kampusismak et gmail nokta com. E, evet, evet.
Ayrıca telefon numaralarınız var.
iki yüz on altı on altı altmış sekiz dört yüz otuz iki koduyla.
Bu numaralardan da size ulaşabilirler.
E, evet. İnternetten bize ulaşabilirler. E, Kampüs İş nokta com e, web.
Şimdi web sitenizden özellikle size ulaştıklarında verdiğiniz hizmetlerle ilgili detay bilgilere ve görsellere ulaşabilecekleri gibi mail adreslerinizden ya da telefon numaralarından sizlere ulaşması halinde kendilerine en kaliteli hizmetleri verebileceğimizi buradan söyleyebiliriz.
Evet. Evet. Tabii ki. Evet. Tabii ki. Elbette. Elbette.
Şimdi biraz evvel söyledik, bu sektörün en iyisisiniz ve sizi en iyi yapan özelliklerin de bir bölümünü değerli izleyicilerimizle paylaştık.
Evet.
Ama olmazsa olmazınız biraz evvel de söyledim, müşteri memnuniyeti. Şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden özellikle yıllardır sizleri tanıyan ve sizlerden bu konuda hizmet alan, aldıkları hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti de dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturmuş birçok değerli izleyicimiz de bulunmakta.
Evet. Evet.
Özellikle sizi ve kursunuzu tercih eden değerli müşterilerinize buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz hocam?
Evet. Bizi tercih edip bizden belge alan e, bütün kursiyerlerimize teşekkür ediyorum. E, eğitimlerimiz devam etmektedir en kaliteli şekilde. Yani şu garantiyi veriyoruz. Bize kaydolup bu belgeyi eğitim alan kişi gidip kendisine iş bulup çalışacak. Yani bu garanti. Hani sadece sınavı geçsin de e, öyle bir şeyimiz yok yani.
Sadece evrak sahibi olmak değil, bu evrak onun aynı zamanda iş güvenliği, iş güvencesi olacak.
Ha, evet. Elbette. Elbette.
Mutlaka iş bulacaktır. Bu konuda da kendilerinin önünü açabilecek, ufkunu açabilecek yardımlarınız olmakta.
Evet. Tabii ki.
Sadece evrak konusunda değil, onlara iş bulabilme konusunda.
Ha bir de iş, mesela biz operatör yetiştirdiğimiz için operatör de bize ismini yazdırıyor. İşveren de bize soruyor. Bana operatör lazım. Aha biz yetiştirdik. Buyurun çalıştırın.
Tabii ki işte bu konuda özellikle iş bulmaları konusunda da onlara yardımcı olduğunu söylüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Mutlaka onlara sadece bir işi öğretmek, o işten özellikle belge sahibi etmek değil, aynı zamanda iş sahibi edebilmek adına da mücadeleniz devam ediyor.
Elbette. Evet. Evet.
Efendim burada verilen hizmetlerle ilgili detay bilgilerinizi alabilmek için bu kadar süre bize yeterli değil. Ancak siz bu kadar yoğunluk içerisinde bize zaman ayırdınız. Ben çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Başarılarınız daim olsun diyorum. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına bir davetle sizlere veda etmek istiyorum efendim.
Teşekkür ediyorum.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Van'dan ve sektörünün en iyisi Kampüs İş Makineleri ve Eğitim Operatörlük Kursu'ndan seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Yıllara dayalı tecrübesi, geniş parkuru, çalışan profesyonel kadrosuyla mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten başarılı hizmetleri, çalışan kadro ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için size teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Van'dan ve sektörünün en iyisi özel kampüs iş makineleri eğitim ve operatörlük kursundan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.